Meslek Yüksek Okulumuz bin dokuz yüz doksan üç yılında yüzüncü Üniversitesi'ne bağlı olarak e, açılmış olup iki program bilgisayar programcılığı ve turizm otelcilik programlarıyla iki bin yedi yılında Bitlis Eren Üniversitesi'ne bağlanmış olup bugün on program yedi yüz öğrenciyle eğitim öğretimine devam etmektedir. Meslek Yüksek Okulumuzda e, bölümler olarak işte bilgisayar programcılığı, turizm otel işletmeciliği, turizm seyahat hizmetleri, büro yönetimi ve sekreterlik, büro yönetimi yönetici asistanlığı, muhasebe ve vergi uygulamaları, işletme yönetimi, pazarlama, özel güvenlik, peyzaj ve süs bitkileri programları vardır. Projelerimiz arasında elektrik bölümü açmak, e, elektronik haberleşme ve teknolojileri bölümümüz de var, pardon. E, elektrik bölümü açmak ve peyzaj süs bitkileri bölümüne seracılık yapıp bu bölgede bölgeye hizmet edecek programlar açmayı hedeflemekteyiz. İnşallah Adilcevaz için iyi bir bölüm, iyi bir gelecek hazırlamayı da düşünüyoruz. Meslek Yüksek Okulumuz bu bölgede e, aldığı e, temelle, e, geliştirdiği hizmetlerle, yetiştirdiği öğrencilerle büyük bir yere gelmiş konumdadır. Şu anda mezun ettiğimiz öğrencilerimizi çok iyi yerlerde görmekteyiz. Başarı oranımız yüzde seksenlerde mezun öğrencilerimizin. Ee, çağdaş, e, bilgili, becerilerle donatılmış, yenilikçi, girişimci, mesleğini seven, e, devletine iyi hizmet eden öğrenciler yetiştirdik. Geçmiş yıllarda sağlamış olduğumuz e, itibar ve itimattan aldığımız güçle geleceğe ve ümit, e, güvenle bir hizmet sunmayı hedefliyoruz. Hedeflerimiz arasında. Meslek Yüksek Okulumuzun inşallah kapasitesini bin bin beş yüzlere artırmayı düşünüp e, iyi bir e, okul olma yolunda hedeflerimizde ilerliyoruz. E, tüm personelimize, hocalarımıza, e, akademik, idari e, personelimize teşekkürlerimizi bir borç biliriz. Öğrencilerimize saygılar sunuyoruz. E, herkesi buraya bekliyoruz. İnşallah bölgenin e, gülen yüzü olmaya devam edeceğiz. E, bilimin e, güneşi, Bitlis Eren'in güneşi olmaya da devam edeceğiz. Saygılar sunar, teşekkür ederim.